20'li yaşlarda uygulanan tedaviler daha çok bu dönemde cildimiz oldukça elastik, kolajenimiz oldukça taze ve yeni olduğu için yaşlanmayı geciktirici, cilt kalitesini daha da artırıcı, kolajenimizi daha da uyarıcı, destekleyici tedaviler olabilir. Her yaş grubunda olduğu gibi bunun başında öncelikle cildimizin düzenli olarak temiz tutulması, arkasından nemlendirilmesi, mutlaka düzenli bir güneş koruyucu kullanımıyla güneşe karşı yüzümüzün korunması. Bunların dışında yine kolajeni, elastini takviye edici, aralıklı prp, mezoterapi gibi işlemlerle cildin yenilenmesinin hızlandırılması, botoks uygulamasıyla cildimizdeki dinamik kırışıklıkların oluşmasının azaltılması sağlanabilir. Yine belli başlı antioksidan, vitamin, mineral gibi ürünler içeren topikal gece bakım ürünleri bu dönemde uygulanabilir. Herhalde 20'li yaşlarda olsaydım bunları çok daha düzenli kullanır, cilt sağlığıma yatırım yapardım. Ama bunların başında yine sağlıklı beslenmek, bol su içmek, düzenli uyku, stresten uzak durmak gibi şeyleri de unutmamak gerekir.